Oyuncuları yanına davet et, onları Kızı şöyle. sen de şunu. Evet. Şimdi İşim gönderdim. ayarları.
Bunu da
Arkadaşlar biraz şey ettim yani oynayacağım. Şu şeyi kapatamıyorum lan anasını satayım. Nasıl arıyorum? Nereden nereden? Hayır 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 dur. Yorumları yönetmek, gelişmiş ayarlar, ses paylaşma ayarları, video küpleri, mikrofon sesi ekle, mikrofon sesini yayınlara ekle, grup ama sesli oku, izleyiciler mesaj, mavi mi? Ama ben istemem tabi bunu. Arkadaşlar biraz yani durdurdum, bir şeye baktım. Evet. Sana bir tekne oynayacağım yani gerçekten. E, bağlantımı az tuttuğu için arkadaşlar e, çok çok oynayamayabiliriz. Yani o yüzden bilmiyorum. Hazine sandıkları için gözünü dört aç. Ne oluyor oğlum, giremiyorum ya. Eee aman. Ne oluyor ya? Yalnızca mikrofon sesi yayınlanıyor. Hem mikrofon hem de falan diyor. Evet arkadaşlar bunu aldım ve şu an sanırım kırk sekizinci aşamaya geçtik. Evet. Bu hep oluyor. Arkadaşlar bu arada yeni yeni hep skinler geliyor. Simli simli diyor. Evet bu skin'i biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Tarzları çok güzel. Neyse arkadaşlar hiç uğraşmadan kreatif yapmıştım. Ne oluyor lan? Aa, sadece bunlar var. Arena niye yok? Bilmiyorum arkadaşlar, daha sonra arena yaparım. Arkadaşlar buna şöyle bak, sezon sezon dörtte toplum falan filan diyor. Bu sezon bir falan. Zaten arkadaşlar ben skin'i oradan aldım. Lan niye şeyden çıktım anlamadım. Evet, skin biraz kötü değil mi arkadaşlar? Gecenin mezunu gerçekten kötü değil mi?
Yani zaten biraz çekip daha sonra kapatırım. Birkaç şey yapalım ya. Birkaç maç yapalım. Ardından şeyler haber çok soğuk ya. Neden? Pil olmuyor anlamıyorum abi. Şarj olmuyor. Arkadaşlar şeyimiz şarj olmuyor. Joystick şarj olmuyor. Bir problem var, bir bakayım oluyor mu? Ben daha sonra yaparım ya. Yani kapattıktan sonra. Şimdi az müzafere yapmak istiyorum.
Abi siz
Şimdi kaç kill yapacağım. Ve böyle ekranda oynayamıyorum. Gerçekten ekran çok küçük. Her şeyi kapatmak istiyorum, olmuyor. Bir dakika arkadaşlar, yayın durabilir.
Basacağız.
Aynı ayarları, oyuncuların yayına davet et, gelişmiş ayarlar. Ah. Çok abi, abi. Ha. Na. Sa.
E, bu kadar keserdim.
Vaş.
Tamam.
Bir yerde savaş.
E şimdi bakın biraz ellerim çok hızlı gidecek.
B. L.
Ama bilmiyorum buradan böyle böyle gidecek.
D. E. D.
Böyle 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 böyle
Y. E. Çem.
babam
Evet, bunu <laughs> yaptım işte abi. Arka plan renk. Abi sonra oğlum gerçekten efsane oluyor değil mi lan? Abi ben bunu mavi koyuyorum. Dur şöyle bir dakika.
ben
Oh! Mesaj geldi arkadaşlar. Abi sana savaş bir hediye edeceğim. Teşekkür ederim kardeşim.
babası
Şaka şaka ben yazdım.
babası babası
Abi ne diyeceğim? Kafam çok karıştı. Şey sileyim ben değil mi? Yok ağzıma sıçarlar lan silersen. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar, onu durdurmaya korkuyorum. Çünkü beni öldürebilir, o yüzden şöyle bilelim. Hop. Abi silah yok anasını satayım ya. Ve sıfır bu, bu itim var. Bu itim var. Sıfır sıfır sıfır.
Buradan elime
Ya bu ne lan? Burada sandık olabilir mi lan? Yok yok yok, tamam tamam. Peki ee, yukarıda chest var. Olur, bunu alalım da ne oynamaz abi. Bir gelir falan ağzımda sıçarlar. Yukarıda yüzde yüz bak chest yok. Chest bak. Chest'in sesi tam şuradan geliyor.
Hayda. Arkadaşlar birazdan şu şey sileceğim. Bir dakika yayın duracak. Ya sil lan şunu.
Çabuk çabuk. Yine ben bebeğimi tutacağım.
Bitti. Evet arkadaşlar ben yapmıştım aslında, size şaka yaptım. Burada şey var, dur şunu açalım bir. Abi arada gözlerim yeminle ev çok kötü yanıyor ya. Aha dur, yanımda can var. Merhaba, dur dur dur. Çok mal. Oğlum adamdan silah çıksın lan. He ben canlı yayın yaptım, oynamıyorum yeminle. Yemin ederim canlı yayın yaptım, oynamıyorum amına koyayım. Adam on dokuz candaymış lan, bir vursaydım ölüyordu. Canlı yayın yaptığımda oynayamıyorum yeminle ya. Ama arkadaşlar sizin için yani iki de iki dakikaya dakikaya kadar çekeceğim.
Temizlik oluyor mu be Melek, doğrular konuşulsun. Hiç oluyor mu temizlik? Kör üstün, kör üstün.
Buna oh.
Hı hı. E kapıda kadınlıkta geldi kendine.
Kılıçları fark ettiniz mi? Kılıçları fark ettiniz mi? Kılıçları fark ettiniz mi arkadaşlar?
Yok gel, herhalde tutmadı beni.
O yeminle o Deadpool'un kılıçları. Şu an şeyden anladım. Aa!
Ekmeğin yanında bir tarafta yok bir şey.
Abi! Ay, Battle Pass olarak zaten hepsi alıyor.
Dondurma uzakta bak.
Çok soğuk. Bir dakika kapıyı açayım.
Fiyat da yok ya şimdi.
Var mı?
Yine şu cevabın.
Açsam mı açmasam mı bilmiyorum. Uy. Nereye atlasak? Nereye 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 nereye? Çok uzak lan konfor bir kulüp. Evet demiştim. Bana kaçıyla. Abi Emine canlı yayını sanırım kapatacağım, oynamıyorum ya. Ay uyumuyorum abi, ben uyumuyorum, hiç uyumuyorum ha. Gel lan şuraya inelim. Şuradan düştüm arkadaşlar, canlı yayın açmadım. Bugün şuraya bindim. Aha benim benimle aynı eve indi puşt. Benim aynı evlere indi, onlar da sinir oluyorum böyle şeylerde işte. Sesi nereye koymuş lan bu? Ana chest yok. Yemin ederim chest yok. Lan dur burada burada.
Evet, mavi şey çıktı. Mavi M dört çıktı. Aşağıda biri var. Tam yanımda, alacağım onu. İnşallah pompayla oynamıyorsundur kardeş. Ha, oynayabilir de bana, ben, bana sorun değil abi. Geliyor geliyor. Abi on dokuz canı kaldı lan anasını satayım. Evet, bu it bitti. Lan bunu niye alıyorsun amına?
Adam doyurdu doyurdu.
Neden aşağıda şeye basmam gerek.
Kızım kendi sayıyla insanın
Bu saçayım ya. Böyle oynasam daha iyi olur çünkü ağzıma sıçlar ya. Hay anasını. Şimdi. Ve bu canım çok az abi.
İşte çünkü
Şurada biri var, şurada biri var. Arkada şimdi diyorum. Hemen gel gel.
sen mi kokuyorsun?
Hı hı.
Çırpı da çok çırpı.
Hayır, arkadan vurdum ha. Çıkar canım. Ve adam şu an yüzde yüz bak çok on dokuz canlı. Oha. Piç. Şey bak ya. Abi canlı yayını kapatıyorum ya. Gerçekten abi ben canlı yayını kapatıyorum ya. Görüşmek üzere arkadaşlar. Son şeyimi söyleyeyim. Kanalıma abone olun. Gerçekten oynamıyorum. Kanalıma abone olun arkadaşlar. on beş bin like. Yani on beş bin değil de yedi bin like gelirse arkadaşlar Fortnite'da çift hani eki, ekipli versus te, tek tekli lan senin yani şöyle e, tek tek versus ekipli oynayacağım. Kapatıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Başka başka zaman canlı yayın yaparım. Görüşmek üzere, bay bay.